Hilale bakın.
Gün yerini geceye bırakırken bir sessizlik çöker dünyaya. Bu sessizliğin ortasında bir hilal belirir gökte. Ve asırlardır müjdecisidir Ramazan'ın gökteki bu hilal. Yüzlerde tebessüm, kalplerde heyecan. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Hava bulutlu olsa da bombaların yıktığı şehirlerden çıkan dumanla kaplansa da gökyüzü, biliyoruz. Elbette Ramazan hilali orada. Gönüllerimiz ve yardımlarımız gibi. Fitre ve zekatlarınızı başta Türkiye olmak üzere Filistinli kardeşlerimize ve bütün ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Kardeşlerini unutma, beklenen sensin. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.